Artık büyümeye başlıyorsun canım.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me.
Göstererek açıkla. Arabama bakın.
Ben bir Eskimo evi yaptım.
Sen ne yaptın Clementine?
Bu bir çiçek bahçesi arkadaşlar.
Aa!
Hey çocuklar, temizlik zamanı.
Hemen.
Pekala.
Yarın daha çok el işi yapacağız. Yarınki dersimizde ayrıca göster ve açıkla gösterisi yapacağız.
Yaşasın!
Evet Caillou.
Bayan Martin, göster ve açıkla ne demek?
Bunun anlamı şu. Evden herhangi bir şey getireceksiniz ve bize bunun özelliğini açıklayacaksınız.
Ben oynamaktan hoşlandığım bir şey getirebilir miyim?
Tabii ki. Ne istiyorsanız getirebilirsiniz.
Ben ne getireceğimi çok iyi biliyorum.
Arslanını mı getireceksin?
Hayır, bambaşka bir şey, bir sürpriz. Benimki de sürpriz Caillou.
Caillou ne getireceğini bilemiyordu. Leo'nun ve Clementine'in ne getireceğini bilmek isterdi. Caillou gerçekten bu göster ve açıkla gösterisine çok özel bir şey getirmek istiyordu.
Hmm. Rexy. Hayır, ben Rexy'yi götürmek istemiyorum. Onu herkes gördü zaten. Eğer Rexy gerçek bir dinozor olsaydı ne kadar güzel olurdu değil mi? Kırmızı dur demektir. Yeşil geç demektir. Merhaba Bayan Martin, ben göster ve açıklaya dinozorumu getirdim.
Bu da ne böyle, olamaz.
Vay canına.
Kim bilmek ister?
Hayır, hey, bu şimdiye kadar olan en iyi göster ve açıkla gösterisi.
Farecik. Hayır, ben sürpriz olacak bir şey istiyorum Rosie. Sürpriz.
Sürpriz Caillou.
Ne yapmak istiyorsun Caillou?
Yarınki göster ve açıkla gösterisi için sürpriz arıyorum anne. Sürpriz!
<laughs> İstersen önce üç şey ayır. Yemekten sonra göster ve anlat gösterisi için çalış. Belki bu karar vermende yardımcı olur.
Caillou bunun çok iyi bir fikir olduğunu düşündü ve gidip en çok sevdiği üç tane oyuncağı ayırdı. Yemekten sonra Caillou göster ve açıkla gösterisine çalışmaya başladı.
Bu Rex'ti. Kendisi bir dinozordur. Çok sivri dişleri var ama zarar vermez. Benim en sevdiğim oyuncağımdır. Ve bu da benim uçurtmam. Onu parka götürürüm ve çok yükseklere uçurabilirim. Rosie yükseğe uçurur. <laughs> Ve en son sürprizim itfaiye arabam. Merdivenler açılabiliyor ve sürdüğüm zaman ışıkları yanıyor. Evet, en çok hangisini beğendiniz?
Bence hepsi de çok güzeldi. Özellikle de Rex'i. Çünkü o bir dinozor.
Ama Rex'i Leo için bir sürpriz değil ki baba.
Ben en çok uçurtmayı sevdim.
Ama Caillou Clementine'ın uçurtmasını uçurduğu gün yanında olduğunu hatırladı.
Clementine için bir sürpriz olmaz ki.
Belki onun için olmaz ama diğerleri için olabilir. Ayrıca itfaiye arabanı da götürebilirsin.
Ancak Caillou hala daha hangisini götüreceğini karar verememişti.
Neden şimdi bunun üstünde uyuyup yarın karar vermiyorsun hayatım?
İtfaiye arabamın üstünde mi uyuyacağım?
<laughs> Hayır, bu bir deyimdir. Aklında bir düşünceyle uyursun. Eğer uykunu iyice alırsan ertesi sabah çok daha kolay karar verirsin.
Sürpriz Caillou.
Ertesi sabah Caillou hangi oyuncağını götüreceğine hala karar verememişti.
Ha, Caillou üzgün mü? Ne götüreceğimi bilemiyorum Rosie. Bayan Martin her şeyi götürebileceğimizi söylemişti ama ben gerçekten herkes için sürpriz olabilecek bir şey götürmek istiyorum. Sürpriz! Baba, baba!
<laughs> Ne var?
Benim için bir şey yapar mısın?
Tabii ki. Neymiş o?
Ve büyük babam bu pusulayı kampa her gittiğinde yanına alırmış. Hiçbir zaman kaybolmazmış. Bayan Martin, cırcır böceğim kafesinde yok. Aa! Buldum. Teşekkür ederim. Evet, çok iyi.
İyi işte.
Clementine'ın cırcır böceğinin kafesine yerleştirilmesinden sonra sıra Caillou'nun göster ve açıkla gösterisine gelmişti.
Caillou.
Benim sürprizim herkesinkinden çok daha fazla büyük arkadaşlar. Sürpriz! Oyuncaklar Birini getirecektim ama kardeşim Rosie ile oynamak, oyuncaklarımla oynamaktan daha eğlenceli olduğu için onu getirdim. Hoş geldin, merhaba.
Caillou'nun bandosu.
<laughs> Merhaba, elim sende. Ebesin. Beni yakalayamazsın.
Caillou bu acayip sesin ne olduğunu merak etti.
Elim sende, ebesin. Elim sende, ebesin. Bu da nedir? Bilmiyorum.
Ses gitgide yükseliyordu. Caillou bu sesin ne olduğunu anlamak istedi.
Bir tören bandosu, ne hoş sürpriz böyle. Önümüzdeki hafta bir geçit törenine katılacaklar, prova yapıyorlar. Hangi müzik aletlerini çaldıklarını bilen var mı?
O çaldığı davul.
Doğru.
O da trompet ve o da... Ama o ne?
Onun adı tubadır. Oradaki de saksafon.
Caillou gözlerini ve kulaklarını yürüyüş bandosundan ayıramadı. Müziğin ritmi onda tören yürüyüş temposunu çağrıştırdı.
Sen tören bandosunu sevmedin mi Emma? Ses çok gürültülü. Yürümek gürültülü değil. Benimle yürümek ister misin?
Belki herkesin içeriye yürümesine önderlik edebilirsin Caillou.
Tamam. Beni takip edin.
Dörde kadar saymayı dene Caillou. Çok hızlı değil. Böyle. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört.
Hmm, tamam.
Diğerleri de Caillou sayarken dikkatlice dinlesin ve yürürken sayıların ritmine uysun.
Bir, iki, üç, dört. Öyle yürümek keyifliymiş.
Çok iyi oldu çocuklar. Bu adımlar çok uygun Caillou. <laughs> Yürüyüşü bırakmayacak mısınız?
Hayır. Gerçek bir tören bandosunda yürümek isterdim. Ben de isterim.
Başka kim bir tören bandosunda yürümek ister?
Ben de.
O zaman neden kendi bandonuzu kurmuyorsunuz?
Yaşasın! Oo! <laughs> Ama bizim davulumuz, trompetimiz ve saksafonumuz yok ki.
Davul, trompet ve saksafon çocuklar. Eğer hayal gücünüzü kullanırsanız oyun odasında müzik sesi çıkarabileceğiniz birçok şey bulabilirsiniz.
Caillou ve arkadaşları oyun odasında müzik sesi çıkartabilecekleri şeyler aramaya başladılar. Güzel ve yüksek ses çıkartabilecekleri şeyler.
Bundan iyi bir davul olabilir. Sen de bir müzik aleti ister misin Emma?
Caillou, Emma'nın yüksek sesten hiç hoşlanmadığını hatırladı. Belki daha sessiz bir şeyler yapmak isteyebilir diye düşündü.
Yıldızını beğendim. Bandocuların şapkalarındakilere benzemiş Emma. Öyle mi? Ben herkes için birer şapka yapabilirim. Yaşasın. Bizim yürüyüş bandımızın yardımcısı olursun. <laughs>
Bunu davulunu boynuna asmak için kullanabilirsin Caillou.
Teşekkürler Bayan Martin.
Caillou şimdi kendini gerçek bir bando davulcusu gibi hissetti.
Herkes bando şapkasını beğendi mi?
Evet, teşekkür ederiz Emma.
Siz çalmaya başlamadan önce Emma'nın yapması gereken bir şey var. Pekala, tamam Caillou. Başlayabilirsin.
Bekleyin.
Caillou bandodan çıkan seslerden hoşlanmadı. Belki biraz yavaşlamak ve sakinleşmek daha güzel sesler çıkartmasını sağlayabilirdi.
Daha önceki gibi sistemli başlasak iyi olur. Bir, iki, üç, dört.
Dışarıda yürüyüş yapabileceğiniz daha geniş bir alan var.
Aa, hayır hayır, lütfen durmayın. Bandonuz o kadar güzel çalıyor ki Caillou.
Bir, iki, üç, dört.
Caillou'nun Rock'n'Roll Bandosu.
One, two, three, four. We're Caillou's rock and roll band. We're Caillou's rock and roll band. We like to play every day. We're Caillou's rock and roll band. I play drums with my hands and feet. My job's to keep a steady beat. One, two, three, four. Theo plays bass, it's really low. He can play fast and he can play slow. I play guitar, I'm really I can play soft, but I like to play loud. We're Caillou's Rock and Roll Band. We're Caillou's Rock and Roll Band. One, two, three, four. Maybe one day we'll go on tour. Five, six, seven, eight. Playing music is really great. We're Caillou's Rock and Roll Band. We're Caillou's Rock and Roll Band. We like to play every day. We're Caillou's Rock and Roll Band.
Caillou şarkı söylüyor.
Kim bana temizlikte yardım etmek ister?
Ben isterim.
Caillou yemek öncelerinde yardım etmeyi çok severdi.
Teşekkürler Melanie. Teşekkürler Caillou. Caillou, neredesin?
Buradayım.
Aferin sana Caillou. Bugün öğleden sonra beceri gösterimiz var. Herkes katılacak. İstediğiniz herhangi bir şeyi yapabilirsiniz. Hangi konuda iyiyseniz.
Ben resim çizebilir miyim?
Tabii ki Emma.
Ben kule yapabilirim.
Çok iyi.
Caillou bu beceri gösterisinde şarkı söyleyebileceğini düşündü.
Evet Clementine.
Ben bir şarkı söyleyebilirim.
Sende ne vardı Caillou?
Ben de şarkı söylemeyi düşünmüştüm.
Olabilir. İkiniz de şarkı söyleyebilirsiniz.
Ben bir şiir okuyabilir miyim Bayan Martin?
Tabii okuyabilirsin Leo.
Ben bir şiir okuyacağım. Ben aslında çok şiir biliyorum. Ben Ali Baba'nın bir çiftliği var şarkısını söyleyeceğim.
Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Çok güzel Clementine.
Caillou Clementine'ın sürekli kendiyle aynı şeyleri seçmesine birazcık içerlemişti.
Bayan Martin, ben de bu şarkıyı söylemek istemiştim ama.
Sen de başka bir şarkı söyleyebilirsin Caillou. Mesela minik kuşu söylesen.
Tamam.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Aa, ama şey sonrasını unuttum.
Çiftliğinde inekleri var.
Mö mö diye bağırır.
Pekala çocuklar, şimdi biraz ara verip dışarıya çıkma zamanı.
Ben birçok şiirin başlangıcını ezbere biliyorum ama sonlarını hiç aklımda tutamıyorum. Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken.
Bu şarkı Caillou'nun kardeşi Rosie'nin en çok sevdiği şarkıydı. Caillou bu şarkıyı söylemeye karar verdi. Çünkü bu şarkı çok küçük çocukların şarkısıydı.
Mö mö diye bağırır. Aa, şey sonrasını unuttum. Ve çiftliğinde horozlar. Aa, o.
Çiftliğinde tavukları var.
Aa evet. Gak
Gak gak gak gak diye bağırır.
Hayır, bak böyle. Gıdak gıdak diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Sen çok iyi dans ediyorsun Clementine.
Teşekkür ederim Caillou ama şarkının hepsini bilmek isterdim.
Ben şarkının hepsini biliyorum. Ama eğer istersen birlikte söyleyebiliriz.
Pekala, hadi deneyelim.
Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Ali Baba'nın bir çiftliği var çiftliğinde.
Çiftliğinde.
Caillou bu şarkıyı birlikte söyleyebilecekleri için mutluydu.
Güller kıpkırmızı, menekşeler, menekşeler neydi?
Çiftliği var çiftliğinde.
Unuttun mu? Kuzuları var.
Hadi artık içeri girin çocuklar, uyku zamanı.
Caillou kendinin ve Clementine'ın şarkının tüm sözlerini hatırlamalarını ve herkesin şarkılarını sevmesini diledi.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Mö, mö diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Çiftliğinde inekleri var. Mö, mö diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Mö.
Burada bir ineğimiz mi var çocuklar?
<laughs> Mö. Çiftliğinde inekleri var.
Çiftliğinde inekleri var.
Mö, mö diye bağırır.
Mö mö. Ben hala bundan sonraki sözleri hatırlayamıyorum.
Caillou'nun aklına şarkılarını daha kolay söylemelerini sağlayacak bir fikir geldi.
Ben ne yapacağımızı biliyorum. Önce sırayla söyleyebiliriz. Ben kendi bildiğim kısımları söylerim. Sen de kendi hatırladığın kısımları.
Bu gerçekten çok iyi bir fikir Caillou.
Caillou ve Clementine kendi sıraları gelene kadar şarkılarına çalıştılar.
İnekleri var.
Pekala, şimdi beceri gösterimizin zamanı.
Ben hiçbir şiiri sonuna kadar hatırlayamıyorum. Bu yüzden ben de kendi şiirimi yazdım. <clears throat> Güller kıpkırmızı, menekşeler mosmor. Bir gün belki ben de gelirim.
Çok güzel olmuş Emma.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Mö mö diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Çiftliğinde inekleri var.
Mö.
Mö mö diye bağırır.
Mö. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Çiftliğinde Ali Baba. Yaşasın! Gerçekten çok güzeldi. İlk kez bir şarkı ve dansı bir arada yaptınız. Teşekkürler Clementine ve Caillou. Herkese teşekkürler.
Caillou Clementine'le birlikte şarkı söylediği için mutlu oldu. Gerçekten de tek başına söylemekten çok daha keyifliydi.